Size şah damarınızdan yakın olanın varlığını size kendisinin hissettirmesi. Allah'ın kendi varlığını kendisinin hissettirmesi olayı tecellidir. Lafla, ilimle, birinden dinleyerek değil. Bizzat kendisi tarafından kendi varlığının hissettirmesi, Allah'ın dürtmesi demek. Tecelli bu demek.
Eyvallah.
Yani düşünün mesela biz Allah'a iman ederiz. Allah her şeyi görür mü? Görür. Amenna. Fakat ayaklarımızı uzatıp yatabiliyoruz. Bunu bildiğimiz halde. Çünkü sadece iman etmiş, sadece biliyoruz. Bir şeyi bilmek başka, sezmek ve hissetmek ve tatmak o bambaşka bir şey. Allah görüyor öyle mi? Bir anda iki büklüm kalırsınız. Ve tecelli Allah'tan ki saniyeden fazla sürmez. Sürse kül olursunuz. Size şah damarınızdan yakın olanın o yakınlığını hissetmek ne demektir?
Gaflet bile burada bir rahmet oluyor değil mi?
Elbette, elbette. Mesela düşünün, bir yerde oturuyorsunuz. Bir anda baktınız ki yanınızda Hazreti Peygamber oturuyor. Düşünün, o ürpertiyi bir düşünün. Değil mi? O kamaşma halini bir düşünün. Artık ondan da ilerisi size şah damarınızdan yakın. Sizinle beraber bunu bildiniz, iman ettiniz. Yine de rahatsınız. Ama bunu bir de yaşamak var. Bunu fark etmek var. Kendisinin izniyle olur ve buna tecelli denir. Allah kendi yakınlığını size hissettirir. Bir anda zaten dayanılmaz. Allah o zaman gafleti ararsınız. Allah kendi lütfuyla, merhametiyle belli bir noktada adeta benzetmek gibi olmasın. Mesela dünyanın güneşten uzaklığı belli bir mesafedir. Yörüngesinden bir milim kaysa, yaklaşsa biz kül oluruz. Bir milim yörüngesiyle uzaklaşsa donarak ölürüz. Öyle bir noktada durduruyor ki bize yararlı olsun. Benzetmek gibi olmasın. La teşbih diyelim. Aynı şekilde belli bir gaflet mertebesi de yaşamamıza izin veriyor. Yoksa dayanılır mı?